Evet arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Titanyum macerasının yeni bir bölümüyle karşınızdayım. Arkadaşlar bu bölümde şöyle görevlerimi kontrol ettim. Görevlerimi kontrol ettiğimde 64 adet akasya tahtası kır diye bir görev olduğunu fark ettim arkadaşlar. Böyle 5 tane elmas getir, oltayla 2 adet palyaço balığı tut, 3 adet enderman öldür. Görevlerimiz bu şekilde. Ben akasya fidanım hiç olmadığını fark ettim arkadaşlar. Akasya ağacı bulayım videoya girmeden önce diye böyle gezinirken bir Extreme Hills biyomuna denk geldim. Benim claim'ime yakın bir bölgede olduğu için koordinatları gizleyeceğim. Siz göremeyeceksiniz ama burası gördüğünüz bir dağlıkları falan görüyorsunuz zaten etrafı. Extreme Hills biyomu. Bir de arkadaş arkaya şöyle bir şey yapmış. Şöyle bir yapı yapmış. Görüyorsunuz. Şöyle bir fotoğraf alayım. Böyle bir yapı yapmış. Bir arkadaş da buraya böyle bir şeyler dizmiş arkadaşlar. Şu tarafa ilerlediğimde de şöyle bir yapı gibi bir şey gördüm. Neredeydi o? Şu tarafta bir yapı gibi bir şey var. Videodan önce ben kontrol ettim. Bir şey yok ama siyah cam falan var. Yani ipeksi kazmamız da var. Toplayabiliriz. Siyah camları, tahtaları vesaire toplayabiliriz. Ben bu bölümde ne yapacağıma geçecek olursam arkadaşlar, Extreme Hills biyomunu hazır bulmuşken ve şöyle chest'imizde fenerimiz duruyorken niye fenerli maden yapmayalım? Bize çok büyük kar getirecektir diye düşünüyorum arkadaşlar. Hiçbir zırhım falan yok gördüğünüz gibi. Biraz açıkçası zırhım olsun isterdim fenerli maden yapmadan. Çünkü bir lavda falan yanma olasılığımız çok yüksek. Sıkıntıya girebilme ihtimalimiz çok yüksek. Ama arkadaşlar bir fenerli maden yapalım şimdi hep beraber. Şimdi şuradan bir yerden direkt gireceğim aşağı. Dümdüz ineceğim. Daha sonra fener gökyüzünü görmesi gerektiği için fenere gökyüzünü göstereceğim. Belki de burayı tahrip etmiş de olabilirler. Bilmiyorum şu an. Direkt şuradan girelim. Suyumuzu da hatta ikiye alayım suyu da. Direkt lavma bir şey çıkar. Direkt keseriz. Dökerim suyu. Şöyle ben görüyorum koordinatları arkadaşlar. Sizde gizlidir büyük ihtimal ama 10. kata kadar ineceğim. 10. kata fenerimi kuracağım arkadaşlar. Bir şey falan lava mav çıkması durumunda da su koymayı düşünüyorum. Kurtulmak için. Hiçbir zırhımız falan yok. Aslında bir P4 set çekseydik üstümüze. Yani güzel olabilirdi. Aa, bakın zümrüt bulduk bile arkadaşlar. Şu zümrütü ben alayım hemen. Bir tane mi çıktı? Bir tane çıktı. Neyse daha çok çıkartırız. 13, 12, 11. 10. kattan burası arkadaşlar. 10. kattan burası. Burada daha önce arkadaşlar falan gezmiş olabilirler. Maden yapmış olabilirler. Önemli değil. 10. kat burası sonuç itibariyle.
Şöyle biraz gezilmemiş yerlere mi gitsek? Şimdi burada da bir zümrüt var. Biz buradan indik değil mi arkadaşlar? Evet. Buradan indik. Şuraya bir toprak koyalım, belli olsun. 10. kat burası arkadaşlar. Şimdi ben buraya fener kurmak için şuraları tabii bir genişletmem lazım öncelikle. Fenerimizi buraya kuracağız. Yani burada arkadaşlar gezmiş olabilirler vesaire. Burada hani maden yapmış olabilirler. Önemli değil. İlla ki yine bir şeyler çıkacaktır. Fener kuracağım için buraları seri seri kalacağım. Zaten daha başlamadan 5 tane zümrüt bulduk bakın. Yani indim. Başlamadan 5 tane zümrüt buldum. Şansımıza bayağı iyi oldu. Yani şu an bile daha feneri kurmadan 5K kastık diyebilirim. Kazma açısından sıkıntı yaşayabilirim. Biraz random geliştiği için kazma falan ayarlamadım kendime. Bir tane kazmam var. Bir de geçen bölüm şöyle göstereyim. İhaleye kazma koymuş. Bu da satılmamış. Onu da kullanırım gerekirse. Şu an almıyorum. Orada dursun, yer kaplamasın. Yani bu biterse onu kullanırım. Bir de hani örs yapacak demirimiz de var yanımızda. En kötü ihtimalle bir tane örs yaparız. Tabi tecrübemiz yeterse tamir falan ederiz. O şekilde. Şöyle arkadaşlar şuraları hemen hızlıca ben genişleteceğim. Fener'in sığabileceği kadar bir alan açacağım. Sonra hemen fenerli madene başlayacağım burada. Şimdi buraya ben bir de arkadaşlar riske atmamak için claim atmak istiyorum açıkçası. Şuradan ama tam orta bir yere denk gelmişiz. Şimdi buraya claim atarsak fenerin bir kısmı claim'in dışında kalacak.
Ve fener şey olsun yeterli arkadaşlar. Birinin zaten feneri yağmalayacağını düşünmüyorum. Fener claim'in içinde denk gelsin yeterli. Şimdi ben arkadaşlar bir hemen claim atayım. Ya da arkadaşlar 20.000 kinas istiyor gördüğünüz gibi. Yani claim atmasak mı acaba? Riske mi girsek? Ben şuraları bir hızlıca açayım biraz daha. Şöyle biraz kazalım. Yani riske girebilirim. Claim atmayabilirim. 20.000 kinas da az değil sonuçta. Yani burada zaten bizi kim bulacak? Yani bulma ihtimali var tabii ki ama zayıf. Ama biri bulursa da keser ve her şeyimizi olur. O da alır. O da bir gerçek arkadaşlar. Ya burada arkadaşlar görüyorsunuz her tarafı deşmişler açıkçası. Ya da ben burada hiç atmasam mı ya? Vazgeçtim. Çok kararsız kaldım ama kusura bakmayın. Şöyle bir yukarı çıkayım hemen. Çünkü burayı deşmişler bayağı bir. Hani ben buradan şimdi fenerli maden yapıp bir şey yapmayayım. Sonuçta geniş bir ekstremist biyomu. Başka bir yerden inelim. Buradan 5 tane zümrütümüzü almış olduk. Güzel oldu. Yukarı bir çıkayım ben. Ekstremist geniş burada arkadaşlar. Başka bir yerden bir daha gireyim bakayım. Bir de girerken şeye dikkat edeceğim. Claim'in ortasına denk gelelim en azından. Yani claim atarım belki, tam emin değilim ama. Şöyle çıkıyorum hemen hızlıca yukarı. Şöyle hızlıca çıkıyorum. Çıktım. Şöyle biraz koşayım arkadaşlar. Şu tarafa doğru mu gitsek? Bura river. Aklıma bir şey geldi. Şu dağın tepesinden ineyim ben arkadaşlar direkt. Hani claim de atmayacağım. Bu sayede ne olacak derseniz hani adam bu dağın tepesine çıkacak da bizim fenerimizin ışığını görecek yani. Hani o biraz da ihtimal azalıyor. Tabi yerin dibinden gelebilir ama yerin dibinden gelme olasılığı da düşük yani. Burada fener var mıymış diye gelmez sonuç itibariyle. Öyle bir durum olsa bile. Ben şu dağın tepesinde şu arkadaşın yaptığı yapının yanından şöyle bir yerden ineyim.
Bir de şöyle claim diyeyim de ortasına denk gelelim bakalım. Heh, şurada ortası gibi bir yer. Şuradan ineyim ben direkt arkadaşlar. Buradan aşağı iniyorum hızlı bir şekilde. Şurada demir bulmuşken de alırız tabii. Demirleri bırakmak olmaz. Burada da bir demir var. Bayağı bir demir çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz demir. Şöyle alalım. Buradan aşağı inmeye devam edelim. Burası 10. kat arkadaşlar. Gördüğünüz gibi burada orada olduğu gibi sağa sola bir şey göremedim şu an için. Şurada hemen şöyle bir fenerimizi koyacak kadar genişlikte bir yer açacağım arkadaşlar. Buraya fenerimizi kuralım. Burası diğer yere göre daha iyi bence. Hani bir oyun içinde olduğumuz için buradan bizi bulmaları çok daha zor. Diğer tarafta bir koridorları falan vardı. Tırstım açıkçası arkadaşlar. Şurada biraz hemen şöyle hızlıca kazıyorum. Bayağı bir kararsız kaldım ama burası daha iyi. Hemen hızlıca kazalım. Kızıltaş bulduk bile biraz. Ben kızıltaştır, kömürdür, lapis lazulidir ne varsa alıyorum arkadaşlar. Ben öyle kırık taşları bile alırım da şu an yerimiz olmayabilir. Yani kırık taşları almayabilirim onun için normalde. Ama hani o kadar her şeyi alıyorum. Çünkü her şey para ediyor, bir şekilde satılıyor sonuçta. Zaten videolarımı takip edenler bilir kömür falan aldığımı vesaire. Kömürler çünkü kullanıyoruz. Patates farmımız vardı ilk claim'imizde. Şimdi başka bir claim'e geçtik. Patates farmında patatesleri falan için kullanıyorduk. Şimdi arkadaşlar şöyle yapacağım. Şimdi şu fener olduğunu varsayalım, tamam mı? 9 çarpı 9 olacak.
9x9 değil pardon. Şu fener. Fenerin altına biliyorsunuz şu şekilde bir döndürüyoruz. Bu fener. Daha sonra bir kat aşağı iniyoruz. Şöyle yapıyoruz. 5 oldu. Sonra bir kat daha aşağı iniyoruz. Şuradan şurayı da açacağız. Şimdi ne yapıyor bu taştan fener mi yapıyor diyebilirsiniz. Ben yerini tam kesin belli etmek için böyle bir şey yapıyorum. Şimdi şuradan şöyle 7 oluyor. Bir kat daha aşağı iniyoruz. Neyse arkadaşlar, ben şimdi şuradan demir bloklarımı döşemeye başlayayım. Fenerin sonuçta koyacağımız yere sabitledik. Şöyle bir tanesini alayım. Şimdi şuraya şöyle koyduk. Şuraları kazalım. Böyle yaptık arkadaşlar. Şimdi biraz daha aşağı iniyorum. Burada altın falan da bir şeyler bulduk. Yani daha fener madeni şeye başlamadan önce bile bayağı bir şeyler bulduk. Bakın elmas buldum arkadaşlar. Görüyorsunuz. Şu altınları alalım.
Şu kızıl taşları alalım. Şu elması da alayım buradan. Başka yok mu? Bu kadar mısın? Tabi varsın. 3, 4, 5. Başka var mısın arkadaşım? Yoksun. Tamam. Şimdi bir kat daha yapıyoruz. Şöyle. İçini dolduracağız. Diğer şeyleri de alayım. Taksit taksit alıyorum çünkü arkadaşlar biraz da korku hala var bende. Yani inşallah biri bizi bulmaz. Yani taksit taksit alıyorum. Feneri de koymadım fark ettiyseniz. En son koyacağım. Şöyle. Şimdi bunun da altını bir defa dolduracağız. Artık en son katmanı yapıyoruz. 9'a 9. Şimdi ne yapacağız? Şimdi şurayı açıyoruz arkadaşlar. En son köşesi kaldı sadece. Şurayı bir açalım. Tamam, açtık. Arkadaşlar şimdi şuradan şöyle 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 koya koya köşesini de yapıyorum hemen. Elimde bir tane kaldı. Heh. O da şöyle. Tamamdır. Şimdi arkadaşlar en son olarak şuraya fenerimizi koyacağım. Fenerimizi koyalım hemen. Buranın tavanı zaten açık buradan indiğimiz için.
Gördüğünüz gibi çalıştı. Şimdi chest, şuradan hemen bir tane demir alalım. Acele 2'yi verdim arkadaşlar. Şimdi hemen zaman kaybetmedim bizi çünkü birisi fark edebilir burada. Şu şekil şunların hepsini de ben bir chest'ime atayım arkadaşlar. Kırık taşları falan atacağım sonrasında eğer şey olmazsa. Şunları da atalım. Elmas 16 tane elmas kasmışız. Zümrütler şunları ne varsa atayım ben. Kırık taşlara yer kalmazsa arkadaşlar sonradan atacağım. Ben hemen öncelikle şöyle 10. kattan bakın görüyorsunuz ne kadar hızlı kazılıyor. 10. kattan başlayacağım. Demirleri bulduk bile. Hatta bir süre sizde yapalım. Sonra ben buraları tabii hızlandıracağım. Tamamını size izletme gibi bir şansım yok. Çünkü ben burada bir saat civarı bir fenerli maden yapmayı düşünüyorum açıkçası. Bakın yine demirler çıktı görüyorsunuz. Her taraf yukarısı da demir. Kızıl taşlar var. Şöyle şu katı öncelikle bir kazayım arkadaşlar. Şöyle alayım kızıl taş. Şöyle kazıyoruz. Ne kadar hızlı kazıldığını görebiliyorsunuz zaten. Verimlilik 5 kazma gerekiyor buna. Bakın burada bir normal taş var. Bunu kim koymuş şimdi? Tırstım. Lavdan dolayı kendi de oluşmuş olabilir. Şimdi şöyle kazalım hızlı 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 hızlı. Arkadaşlar ben burada şimdi kazacağım biraz. Zümrüt de bulduk görüyorsunuz. Ben burada kazacağım hızlıca. Servetli kazmamızla. Demirleri almamışız. Daha sonrasında size ne kadar malzeme kastığımızı göstermek için geri döneceğim. Görüşmek üzere şimdi. Hani elmas ve zümrüt biraz az çıktı dediğim gibi. Bir de ben 9. kata inmişim. Biraz belki şuraları kazdığımızda da zümrüt falan bulabilirdik. Şöyle. Şuraları falan hızlıca kazdığımızda da zümrüt bulabilirdik ama olduğu kadar arkadaşlar. Şu an bu da gerçekten güzel bir gelir yani. Çok uzun süre maden yapmamama rağmen bu da güzel bir gelir. Ayrıca ben claim falan atmadığım için de 20k istiyordu claim atmaya. Benim bir claim'im olduğu için ikinci claim atmaya 20k para istiyor. Claim de atmadığım için daha kâra geçtim. Buraya da ben arkadaşlar şöyle göstereyim. Hepsi dolu değil tabi de sandıkların. Çoğunda bir şeyler var böyle. Kazdığım bütün kırık taş olsun, o olsun, bu olsun hepsini buraya atmaya çalıştım. Envanterime gelenleri. Şimdi arkadaşlar ben burada bir spawn çekeceğim. Hatta şöyle yapayım. Şuradan kırık taşları alayım. Alabildiğim kadar üstüme.
Buradan kırık taşlar da alacağım. Şimdi spawn çekeceğim arkadaşlar. Daha sonrasında şunları bir kastığımız bütün her şeyi bir depomuza koyalım. Bayağı kalabalık görüyorsunuz. Öncelikle şunları bir koyalım. Sonra kırık taşları alalım tekrar. Hatta şunları da atayım ben arkadaşlar. Şu dursun. Şunları da atalım. Niye böyle bir şey yaptım? Oradaki taşlar maçları da alabilmek için böyle bir şey yaptım arkadaşlar. Şimdi bunların hepsini ben eritip zaten pazara koyacağım. Tüccara koyacağım. Satacağım. Bir sonraki bölümde buradan ne kadar para kastığımızı görmüş olursunuz. Bir de arkadaşlar şu an 50k param var. Ben bir tane daha kazma aldım arada. Yani 4 tane kazmamız olmuş oldu. Şöyle bir tane kazmayı da şeye koydum 11.900'e. Tekrar bir tanesini sattım sonradan. Satışa koydum. Şu anda da tamir olmayı bekleyen kazmalarımız falan var arkadaşlar. Bilginiz olsun. Bir sonraki videoda da ben burada bu videoda kastığım bütün her şeyi satacağım. Sattıktan sonra ne kadar para kastığımız anlaşılacak. Zaten videonun başlarında da ben şu kadar para kastık gibi yazarım. Oradan da videoyu izlerken zaten öğrenmiş olursunuz ne kadar para kastığımızı. İzlediğiniz için teşekkür ederim arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın, esen kalın.